Yıldızlara sorarım her gece seni. Bendeki bu hasret sanma ki yeni. Vasiyet ettim ona götürsünler beni. Toprağını öksedim bizim Besni'nin. Evet can dostlar, Menengiç Kahvesi durağı Erol Aykanat'ın mekanından yaptığımız yayına güzel bir hikaye eklemek geldi içimden. Yıllar önceydi, Aşatma Teyze öykülerini sık sık yazdığım dönemlerde, eczanede kendi aralarında konuşan iki tane Besnili teyze, mide rahatsızlığına menengiç sakızının da iyi geldiğinden bahsediyorlardı. Ve bu öyküden bir Aşatma Teyze yazısı ürettim ve başlığına da menengiç sakızı koymuştum. O yazıda bana o sene Hacı Bey'in oğlu da kulakları sinliye mideye menengiç sakızı iyi gelir dediydi deyince teyze, Hacı Bey'in oğlu Mehmet Özbay'ın öldüğünden haberdar olan diğer teyze, be Hacı Bey'in oğlu öldü taman kız deyince bir nefaat kele o seneler öldü, şehre getirmediler ölüsünü deyince garidola şeyle bu gurbet. Mahluğun ölüsü dirisi bellisiz oldu uşak demişti teyze. Evet, Besni'den Besnileri tanıyan herkese, Besnileri seven herkese Menengiç kahvesi tadında selamlarımızı tekrar yolluyoruz. Bir başkadır bizim Besni sevdamız.